Sayın bayanlar, hadi usule uyalım baylar. Herhangi bir konu üzerinde konuşmam için karıma başvurulmuş. Niçin konuşmayayım? Madem ki konuşmam gerek, o halde konuşayım. Bence hepsi bir, hepsi bir, hepsi bir. Yalnız size şunu söyleyeyim ki profesörlüğüm olmadığı gibi ilmi bir ünvanım da yok. Böyle olmakla beraber 30 yıldır ilmi konularla uğraşıp ilmi konular yazmaktayım. Bazen bayağı kafa patlatıp ilmi yazılar yazarım. Daha doğrusu pek ilmi değil de, nasıl söyleyeyim, ona yakın. Nitekim bugün de bazı böceklerin zararları konulu önemli bir yazı yazdım. Bu yazımın özellikle tahta kuruları ile ilgili bölümü kızlarımın çok hoşuna gitti. Fakat ben birkaç defa okuduktan sonra yırtıp attım.
Biraz dışarıda oturun.
Öyle ya, hala DDT kullandıktan sonra ne faydası var yazının? Üstelik bizim tahta kuruları kuyruklu piyanoda bile kol geziyor. Çıkan müziği varın siz hesap edin. Bugünkü konuşmamın konusu tütünün zararları. Tütünün insan nesli üzerinde yaptığı zararlar.
Yani
Hemen şunu söyleyeyim ki ben de sigara içerim.
Telefonun
Fakat ne var ki karım tütünün zararları üzerinde konuşmamı şarttı, emretti.
4 olsa 7-2 yaşında kalmış bak. Vaziyetinde.
Bu emre boyun eğmekten başka çare yok.
Abi
Madem ki tütünden söz etmem gerek, o halde ben de söz edeyim. Bence hepsi bir, hepsi bir, hepsi bir. Size gelince bayanlar ve baylar, konuşmamı büyük dikkat ve ciddiyetle dinlemenizi tavsiye ederim. Eğer içinizde bu kadar ciddi ve ilmi konuşmadan ürken varsa, şapkasını başına koyduğu gibi doğru evine gitsin. Şapkası olmayan şapkasız gitsin.
Müslüman mı yani?
Evet, aranızda bir doktor var mı? Eğer varsa kendisinden ayrı özel bir dikkat rica edeceğim. Belki bir şeyler gösterebilirim. Tütün zararlı bir bitki olmakla beraber tıpta da kullanılır. Mesela bir sineği tutup enfiye kutusunun içine koysak ne olur? Geberir. Niçin? Geberir de ondan.
İşte Ataköy'e topladı diyor.
Tütün genel deyimle bir bitkidir. Ha evet. Konuşma yaparken ekseriya sağ gözümü kırparım. Siz ona kulak asmayın. Bu alelade heyecanımın tesiridir. Mani olmaya çalışırım. Ben genellikle sinirli bir adamım. Bu bende 1889 Eylül ayının 13. günü başladı. O gün karım dördüncü kızımız Anna'yı dünyaya getirmişti. Zaten benim bütün kızlarım ayın 13'ünde doğmuşlardı. Fakat zamanımız az olduğu için konumuzun dışına çıkmayalım. Ne var ki şunu söylemek zorundayım. Karım bir musiki mektebi, bir de hususi pansiyon, daha doğrusu pek pansiyon değil de ona yakın bir şey işletir. Söz aramızda daima parasızlıktan dem vurur. Oysa kirli çıkanın da aşağı yukarı 40-50 bine yakın parası vardır. Bana gelince meteliğim bile yoktur. Her neyse bırakalım bunu. Karımın pansiyonundaki görevim nasıl derler bir nevi vekil harçlıktır. Erzak temin ederim. Masrafları yazarım. Uşakları gözetlerim. Gücümün yettiğince tahta kurularını yok ederim. Karımın fino köpeğini gezdiririm, fare tutarım. Mesela dün gece bugünkü menü için aşçıya
Değil mi? Buldun mu
gözleme yapılacağından aşçıya tereyağı ile yumurta vermiştim.
Ya artık
Fakat canım gözlemeler hazır olduğu sırada, yani bugün karım gelip de üç çocuğun boğazlarından rahatsız olduklarının dolayısıyla gözleme yiyemeyeceklerini söylemez mi? Bu yüzden birkaç gözleme arttı. Peki ne yapalım bunları?
Ara da ben seni sorgulatmayacağım.
Keyfim yok be. Keyif.